Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün yepyeni bir açılım artık, evet açılım oluyor. Şu anda Royal Pass açıldı ve codashop sponsorluğunda Royal Pass'imizi sezon 17'yi yüzlüyoruz efendim. Ne zaman açıl artık? Evet, direkt yeni sezonu bir izleyelim abi hemen. Çok tatlı görünüyor. Sesi biraz fazla sanki ama. Sezon geldiği gibi başlıyoruz abi. Oo. Güzel. Görkemli Şafak, Uzi göz kamaştırırken muhafız zırhı ve M16'ca ses M4 M16 A4 sessizce bekliyor diyor. Geç başka. Kıyafetler var. Tamam. Tamam. Evet. Oo evet abi, harbiden bahsettikleri gibi. Şimdi biz direkt yüzleyeceğiz abi. Hiç uğraşmadan 1800'lükle hemen açalım, PES yükseltelim. Evet arkadaşlar, sizler de UC'lerinizi Codoshop'tan alarak çok uygun bir şekilde Royal Pass'inizi yükseltebilirsiniz. Benim bu videoda sponsorum codashop ve şu anda Royal Pass geldiği gibi direkt 100 level yapıyoruz. Kameram yok, kusura bakmayın. Programdan kaynaklı bir hatadan dolayı kamera açamıyorum. Özür dilerim. Hemen açılıma başlıyoruz efendim. 1800'lükten şöyle bir hemen açalım. Yapıştır abi, tamam de. Hop. Elite Royal Pass'imizi açtık. Kapat abi. 26 level olduk. Şimdi al diyelim, ödüllerimize bir bakalım. Hepsini UC seçeceğiz tabii ki. Oha 1460. He pardon, UC. Tamam. Evet, UC almak istiyorum. Suratsız palyaço seti. Görkemli Şafak Uzi. Suratsız palyaçonun şapkası. Bu kafayı çok beğendim abi. Gerçekten güzel bak, bu kullanılabilir. Çanta süslemesi çok şey değil. Görkemli şafak başlı. Buna benzer birkaç tane kaskım var. Göstereceğim biraz sonra. Ve yanında bunları da almışız. Arada danslar falan var. Danslar güzel. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şu ticket'tan 300 free hemen şunu alalım. Tamam. RP puan kartlarımızı alalım. Daha sonra bizim sezon 15'ten kalan RP puan kartımız var. Sezon 17. iki tane de şurada 5-5 varmış. Bunları kullanalım.
Nasıl?
31 level olduk. Ölümcül orak el bombasını aldık. Paraşütümüz var bir tane. UC var. Bomba var ve sezon görev kartımız var. Tamam, gayet güzel. Şimdi ekstra kullanabileceğim bir şey yok galiba. Şunlara bakayım. Ya en azından daha az UC harcayarak kullanabileceksek. İkinci haftayı da otomatik olarak açmışız zaten. Şurada hemen şunu tamamla. Bir tane de ikilik tamamlayalım. Yok mu ikilik? İkilik yok mu hiç? Hepsi üçlük mü? Allah Allah. Neyse bunları tamamlarız. Al diyelim abi. Tamam. Rütbe satın al diyoruz. 2000 UC'ye bunu aldığımda ne çıkıyor? İçinde 3 tane ondan çıkıyormuş. Klasik malzeme kuponu. 2000 RP puanı çıkıyor. 2000 UC RP görev aktivitesi. Bunları aldığımızda bir de UC'ye dönüşüyor. Dur bunu değerlendirelim. Dur. Şu bir rütbemizi alalım. Ama ilk önce bunu mu alsaydık? Dur nereye gitti o? Aa dur şunlara bakacağız ilk önce. Boğaz var sezon 17'de. Güzel 600'e. C36C var. Şu var. Tamam bunları da hallederiz. Bunları da alacağız. Burada iki tane muazzam set var. Şu set abi. Ben bu seti alırım. Yok. Bu seti alıyoruz abi. Başka nelerimiz var? Rütbemizi alacağız. Direkt abi tekrar git diyeyim. Ha şunu alacağım ben ya. Dur şunu almak istiyorum. Şimdi 2000 RP puanı aldık. Tamam. Görev yaptıkça bunları geri iade olarak alacağız. Çok güzel bence. Ben görevlerimi tamamladıkça bu verdiğim UC'yi geri alacağım. Üstüne ekstradan da sandık ve RP puanı aldım. Uçak geldi. Tamam. Şimdi rütbe Allah geri kalan hepsini dolduruyoruz efendim. 49 4815 UC vererek direkt Royal Pass'imizi 100 level yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam diyoruz efendim. 100 level. Muazzam. Muazzam. Al diyoruz. Şimdi burada bu var. Bu var. Ben şunu seçeceğim. Tamam diyorum. Görkemli şafak seti. Aldık. Görkemli şafak kaskını da aldık. Görkemli şafak sırt çantasını da aldık. Muhafız zırhını da aldık. Muhafız zırhı seti var. Bunlar destansı. Tamam. Tamam. Tamam abi. Çok iyi olmadı mı? Bence çok iyi oldu. Almadığımız hiçbir şey kalmadı. Her şeyi aldık. Doğru mu? Şimdi burada çantamızda neler varmış? Kaçıncı sezonun bu? Bu uçak bende var zaten. Şu Uaz için uğraşabiliriz. Şu kıyafeti bu ikinci sezonun mu? Dördüncü sezonun mu? Kaçıncı sezonun abi bu sandık? Bunlar için de puan biriktirip bunları açmak için uğraşacağız sonuna kadar. Ben görev puan kartlarını alırız. Kaç şeyimiz var bizim? AG'miz var. Buradan 100-100 alsak. Ha, onları şeyle alabiliyormuşuz. Tamam. Başka böyle ekstra yapabileceğim bir şey var mı? Ona bakıyorum da. Bunları aldık. Güzel. Ben destansı gösteriş ünvanını alabildim mi şu an? Ona bakacağım.
Burada buna katılalım hemen. Kabul edin. Güzel. Al bunu abi. Çok güzel. Sezon 16'nın Fatih ünvanı geldi. Çok iyi be. Hemen bunu çıkartalım bir 15'i. 15 eski de artık biliyorsunuz. 16'yı hemen kullanıyoruz abi. Avatar geldi yeni iki tane, onları kullanmayacağım. Hemen 16. sezon yeni bir çerçeve gelmiş. Nerede New yazan? New yazacak şurada bir yerde. Bakayım, evet 17. sezon güzel değil. İsim kartımız hemen 16. sezonunkini de kullanalım. Güzel. Bunu alalım abi. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu da alalım. Araya hemen görev Tosungiller klana direkt hızlı davet yapalım. Hepsini davet ettik. Gelenler oldukça biz de kazanırız. Burada satın alma görevleri olması lazım. Satın alma yok mu bu sefer? Ya şu satın alma vardı ya arkadaşlar. Onlar kalktı mı? Gelmeyecek mi? Allah Allah. Bir dakika şunu da bir tamamlayayım. Buradan da aldık. Başarımlar. Şu 5 tane niye saymadı bu destansıları? Bak yeni 1, 2, kask kırmızı yok. 3. 3 tane yeni destansı verdi. Onları neden saymadı? Silah desenleri geldi. Hemen onu da üzerinde bir bakalım. Geliştirmiş vektörümüz var zaten. Uzi'miz de. Bu Uzi de güzel. Bak gayet güzel. RP puanı alarak yani şu ana kadar gördüğüm en iyi desenlerden. En iyi Royal Pass sezonu arkadaşlar. Mutlaka Royal Pass açmaya çalışın. Yeni dans gelmiş 3 tane. Hemen bakalım. Kullanılabilir. Biliyorsunuz rank kasacağımız için çok fazla kullanacağız. Rakibi sinir etmek için çok güzel. Bu neymiş? Aa. Tamam. Bu ücretsiz verdiydi herhalde. Her yer bu danstan kopacak artık. Onda hemfikiriz galiba. Şu neydi? Şu dans güzelmiş. Bunu alayım ben buraya. Tamam. Uçağımız var. Ben mevcut uçağımdan çok memnunum. Onu kullanmayacağım. Paraşüt kullanmayacağım. Bombayı da kullanmayacağım. Boya moya onlar önemli değil. Şimdi burada bir sürü yeni şeylerimiz geldi. Bunları kullan. RP puan bunu aktif edeceğim. 9 tane daha var. Kullanabiliyorsak Royal Pass'te gidelim, görevlerimizi hemen tamamlayalım. Kaç tane var? 9 tane var. Tamamla abi bunu. 3 tane daha. Kafadan bunu yaparız. 30 enerji içeceği kullan. Bunu da yaparız. Şunu da tamamla. Tamam, hepsini al diyelim. Tamam, bunları da aldık. Ama RP puanı olarak neden saymıyor şimdi buraya bunları? Çok saçma değil mi? Niye saymıyor?
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
RP puanı niye saymıyor? Buradan mı? Ha, buradan tamamlamam gerekiyor. 265 2000 olunca o güzel, UC olarak bunları tekrar geri alacağız. Yeni bir paket daha satın alıp aslında 2000 RP puanı daha alabilirim. Bu çok mantıklı ve iade olarak bu bana geri dönüyor. O zaman RP aktivite bunun için geldi.
Tamam. Ben anladım olayı. Şimdi bir tane daha satın alacağım. Toplamda 3000 RP puanı aldım. Şimdi bir daha satın aldığımda bunları RP puanı olarak bana verecek mi acaba? Ben onu çok merak ediyorum. Yoksa UC olarak mı geri alabiliyorum? RP puanları görev aktivite puanına dönüştürülür. RP puanları iade ilerlemesine dönüştürülemez. Dur ben bunu bir deneyeyim. Olmadı bunu daha sonra ilerletiriz. Buradan ben puan satın alıp mesela şimdi 1000 UC daha vermeme gerek yok. Bir tane deneyeceğim 100 puan için. Tamam, bu şekilde geliyor ama öbür şekilde UC olarak geri alabiliyorum. Anladım. Gayet güzel abi. Şimdi yapmamız gereken ekstra bir şey var mı? Şurada benim sandıklarım vardı. Onları da araya sıkıştıralım, açalım. Türkçe altyazı vardı arkadaşlar onda. Geç abi. Yeniden. 6 tane bundan açacağız. Beleşleri ezelim. Tamam. Beleşlerimiz bitti. Bir tane de normal UC kuponumuz var. Onu kullanalım. Premium sandıkta da vardı bir kuponum. Bir tane de onu kullanalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.